Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben CewoHere.
Ben Mevican.
Five Nights at Freddy's ile ilgili oyunlar serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Evet, nasıl bir başlık ama?
Süper.
Başlığı söylesek zaten seri bitiyor herhalde. on saniye falan gitti herhalde.
Yani.
Arkadaşlar, Freddy Fazbear's Pizza adlı oyunu deneme sürümünü internetten indirdik. Pek güvenemiyorum ama <laughs> şöyle Start Investigation diyerek başlayalım. Mark Schmidt kaybolmuş arkadaşlar. Alo?
Hey Rebecca, remember me? We went on a raid last year.
Rebecca merhaba, beni hatırladın mı?
It's me, Mark. Looks like I got to team up with you again. It's been such a long time.
Ben Mark.
Anyway, you must know about the recent incident, right?
Uzun zaman oldu.
Mike Schmidt. I can't believe someone so young can vanish like this. So you were assigned to investigate his old night job.
Mark Schmidt'in kaybolduğuna inanamıyorum Emrecan.
The famous, or should I say, infamous, Freddy Fazbear Pizza,
Ben de inanmıyorum. O aramızda.
He?
where
O
Kal
fantasy and
aramızda.
kalbimize yaşıyor aynen.
fun comes to life, blah blah blah, and where your kids mysteriously
Bla bla bla.
Bla bla bla.
disappear. Remember the Bite of eighty-seven? Yeah, I guess this franchise will never get away from the press. I got a memo before leaving that was meant for you, but you were busy or something.
Biz herhalde radyo programı açtık yanlışlıkla değil mi?
It goes like this.
He?
<clears throat> To
Radyo programı açtık, ne açtık?
I don't know, bilmiyorum.
Rebecca, this is what you must know about the restaurant. The animatronics are never deactivated, so you might have to deal with them. Our only tip is to run and hide.
Ben Rebecca'yım, onu anladım. Ya ben değil ya. Biz Rebecca'yı canlandırıyoruz.
Also, don't stay on a spot for too long, or it gets angry.
Telefondaki konuşan kişi Fonga'yı ses canlandırmaya çalışmış.
What kind of a joke is this? Look, just go around the place and see if you can find any clues.
Bize bir görev verdi. Oraya git, animatroniklerle ilgili bir şey yap dedi. Ben konuşurken adam hala konuşuyor.
I'll call you in an hour. Good luck.
İyi şanslar dedi. Telefon kapandı.
Ve
Ve bir saat sonra. Aha.
beklenen başlangıç. Vay!
Vay. Bu ne işe yarıyor? Saat on iki. Allah belanı lan! Lan ne oluyor? Lan! Oğlum bu nasıl bir oyun? <laughs> Beycan.
Evet.
Evet, geri döndük. Bir fail'in ardından. Hazır mısın?
Evet.
Arkadaşlar değişik bir oyun. Gördüğünüz... Ses mi geldi? Değişik bir oyun ama nasıl oynayacağım hakkında hiçbir fikrim yok. C tuşuna basmamız gerektiğini anladım.
<laughs>
Şuradan bir gidelim mi?
Yavaş git. Yavaş git.
Tamam.
Işık mışık yok mu ya?
Hiçbir şey yok vallahi. Hayır, bilgisayarın ışığı yanıyor. Ben bilgis- yansıyor. Ben bilgisayarı da göremiyorum. Merhaba. Selamünaleyküm.
Merdiven mi var orada?
Şey işte Fazbear Pizza'nın içi burası işte, tamam. Onu anladık, tamam. Ne diyor? Koşma, osurma ne lan? Yellenme. Kork. Allah! Lan! Freddy! Lan! Bonnie! Aa! Ne oluyor? Sakin. Aa! Allah seni belanı! Allah! Allah! <laughs> Bu, bu neydi? Ananı. Lan sen nereden çıktın? Sen nereden çı- nereden çıktın anladım. Mecazi anlamda soruyorum. Aa, burada şey havalandırma mı var?
O kura...
Ulan. Ha.
Bonnie'ydi o değil mi?
Bonnie. Hayır, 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 hayır. La koş, koş, koşma tuşu varmış. Bonnie neredesin? Bonnie. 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 Lan nasıl geldi aynı anda? Bir anda aynı anda nereden çıktı lan? Selamlar. Tamam burada tamam malzeme deposu falan var, burayı biliyoruz. Allah sana göre.
La ha! Şşş!
Oğlum masa yansıyor ne ya? Beni korkutma şimdi. Foxy burada mı? Foxy's.
Yap!
Geliyor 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 geliyor. Lan Papı sen nereden çıkıyorsun?
Nasılsınız?
Lan what the fuck? What the fuck? Lan bu oyunu yapan neyin kafasında? Oğlum hepinizi teker teker bulup vuracağım. Tamam sakin ol. Işık falan açılıyor mu? Tuşmuş. Allah senin belanı versin senin gibi kameranın.
Mercek mercek.
Bak So yazmış. Sony yazacakmış herhalde. Hop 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 nereye birader hop.
Hey!
Gel buraya gel. Bizim mahalle çocuğuna bulaşmışsın.
Biz iki kişiyiz ha!
Nereye iki kişiyiz? Tek kişiyiz. Hop Bonnie. Fuck you Bonnie. Şaka yaptım lan, şaka yaptım. Burada kapı olacaktı. Selamünaleyküm. Abi merhabalar. Aç kapıyı aç. Kapıyı aç. Allah senin belanı, kapıyı aç. Kapı, kapıyı açın lan. Ulan kapı koymuşsunuz açılmıyor. Tuvalete koş, tuvalete koş. Kızlar tuvaleti. Kızlar Chica nerede?
Chica.
Bir şey koşuyor Mevcut. Freddy hayır.
Freddy.
Freddy hayır. Hoş. Freddy hayır. Freddy'nin. Bonnie geçti orada. Bonnie geçti. Hayır. Erkekler tuvaleti. Ben şu an ne yapıyorum? Adam telefonla konuşurken dalga geçtik. Gördük babayı. Selamun aleyküm.
Ee.
Allah Bonnie geliyor. Puppet geliyor. Puppet geliyor. Puppet geliyor. Geliyor. Allah belanı.
Ana!
Alemin kralı geliyor. Heh.
Şerefsiz Chica.
Chica ayıp yaptın Chica. Çık, Puppet kamerada gözüküyor sadece yanılmıyorsam. Şimdi biz Bonnie'ye kafa atmaya gidelim mi Ecem? Sakın ha. Sakın buraya girmeyin. Buraya giremiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ye hop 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 hey hey hey.
Girme, gitme oraya, git. Alo! Hop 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 hop!
Uh, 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 brr, brr, ş, ş, brr. Ben ne yapıyorum şu an? Arkadaşlar şu an ne yaptığımı anlamadım.
Ba Puppet mı o?
Hayır hayır sadece...
Ah!
Allah!
Golden Freddy.
Sakın osurmayın derken ne yapmaya çalıştığını anladım şu an. Sakın bağırmayın diyor bir de. Selamünaleyküm Freddy, Chica. Yenge nasıl inşallah? Allah! Masanın üstüne çıktı!
Kim o? Kim o?
Masanın üstüne çıktı!
Kim?
Bonnie geliyor! Bonnie geliyor!
Kaç kaç kaç! Kaç!
Bonnie geliyor!
Kaç!
Allah! Elvan geliyor!
Kaç!
Tam düzlüğe girerken Gülbatır anne!
Kaç lan! Kaç lan!
Hala arkasında!
Kaç! Kaç!
Allah!
Yürü! Yürü!
Allah! Koş yavrum!
Yürü!
Aslanım! Aslanım benim! Koş koçum benim! Nerede?
Lan biz ne yapıyoruz şu an?
Köşe kapmaca oynuyoruz ya.
Geliyor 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 geliyor. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Anne Puppet geliyor! Puppet geliyor, sıkıştı! Pap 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 pap. Aa, çocuk menüsü on dolarmış. Kids eat free two two ne lan? Çocuklar beleşe. Hayır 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 hayır. Yok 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 yok. Yok, komşuya gitti onlar. Gelme gelme.
Çok sessiz oldu.
Niye çok sessiz? Ne sustu?
Geliyor. Arkana bak.
Lan sus lan. Beni <laughs> durup dururken niye korkutuyorsun? Ulan hangi tuşlar? Sakın. Puppet burada. Puppet burada. Puppet burada. Puppet! Puppet fuck you Puppet mother.
Arkana.
Kaç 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 Allah kaç.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Nerede?
Arkana bak.
Karanlık olmadan kaç diyor. Don't touch Freddy. Freddy'ye dokunma. Sakın vurma. Karanlık olmadan kaç.
Zaten karanlık her yer.
İşte kaçmamız <laughs> gerekiyordu karanlık olma. <laughs> Karanlık olmadan kaçmamız gerekiyordu. Bir şey yok mu? Top, taş, taş yok mu? Taş. Çok iyi taş atarım yemin ederim. Niye sesi oldu bu kadar? Puppet. Bonnie.
Foxy nerede acaba?
Bonnie. Foxy deme oğlum o. Süreyya gibi koşuyor.
<laughs>
Pap Bonnie. Bonnie. Puppet.
Chica.
Freddy. Bütün, bütün sülaleyi sayalım istiyorsan.
Foxy. Mangle.
Yenge. <laughs> Çocuklar nerede? Hop hop geliyor geliyor. Nereden geliyor? Ne, sen burada mısın? Ya şu kamerayı... Neyse kamera işe yarıyor. Tam bu deneme sürümü anladık da bu sadece benim psikolojimi bozmak için mi yapılmış acaba?
Aa, aa, aa.
Buradan geliyor bir şey de. Bak bu ses... Hop! Kaç! Kaç! Sen niye bağırıyorsun oğlum?
Kaç kaç, yürü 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 yürü.
Sakin ol lan! Hop! Foxy selamun aleyküm, yengeye selamlar. Çocuklara selamlar. Sağ olun, teşekkür ederim. Oğlum ben ne yapıyorum burada şu an? Selamun aleyküm hacı dayı. Merhaba. Merhaba. Şu an bir geçebilir miyim şuradan? Teşekkür ederim. Sağ olun. Saat altıya kadar burada duracaksın değil mi? Saat on iki kırk yazıyor. Bari bire kadar de. Bari bir de. Tamam, birisi geldi mi? Şuradan masanın etrafından döneriz. <laughs> Gelse. İkisi aynen gelirse. Selam. Hayır kamera. <laughs> Hayır. Geliyor, geliyor. Geliyor. Puppet geliyor.
Puppet.
Puppet orada. Puppet gözüktü kamerada. Evet, Puppet kameralara saldırdı. Bonnie nerede? Hayır, kamerada bir şey gözükmüyor. Meycan rahat dur.
Evet.
Uçuyorsun her bir şey çıktığında. <laughs> Beni de korkutuyorsun. Dur.
Sorun yok, arkandayım ben, arkanda.
Ay arkamdasın.
Nefesimi hissetsen <laughs> yeter.
Tövbe estağfurullah. Nerede bunlar? Chica sakın birden fırlama, küfür ederim. Nerede la bunlar? Ben ne yapıyorum şu an buradan? Amacımız ne?
Mutfak bura değil mi? Aynen.
Aynen aynen. Ne yapıyoruz biz şurada? Biz burada <laughs> ne yapıyoruz ya? Sesim kısıldı yine ya. <laughs> Arkadaşlar bu oyunun indirme linkini de açıklamalar kısmında açacağım. İsteyen arkadaşlar bu dengesiz haritayı indirebilirler.
Ee?
Aha!
Hey Rebecca, Mark again. Look, it may sound very strange, but there is something very fishy about this entire case. I mean, there were no fingerprints and D N A on the scene. What kind of criminal is this meticulous?
Maskotun içinde beden bulundu diyor.
Hı.
Anyways, while you're at it, could you just turn on the power, please?
Source says it, it was not the missing.
I'm sure we could use the information in our report.
Ama bu bu kayıp
What the? Reb?
ne oluyor lan?
Freddy Mark.
Bulunan beden Mike'ın bedeni değilmiş bu arada. Şimdi beden bulundu dedim ya.
Hı hı.
Maskotun içinde o değilmiş diyor.
Freddy Mark'ı öptü.
Freddy ma Oğlum biz şimdi Bonnie ile şeyi geçtik herhalde. Chica'yı geçtik. Aha. Aa, kameradalar. Oha, ikisi geliyor. İkisi geliyor. İkisi geliyor. İki kapıyı da mı kapatacaklar?
Öpecekler bizi.
Bonnie orada. Bonnie oradan gitti. Evet, Bonnie gitti. Bonnie. Gel buraya, gel buraya. Gel bizim mahallenin çocuğunu art.
Pislik yapmışsınız. Abi.
Allah! Allah Metin!
Koş koş.
Lan daha fazla koşma ben. Aa, burası çıkmaz sokak. Allah! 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 Lan kafa!
Kaç lan. Kaç kaç.
Benim dayımın çocuk!
Kaç.
Allah!
Kaç.
Benim dayımın çocukları mermiye kafa atıyor.
Kaç.
Kafa kafa atıyor. Vallahi kafa atıyor. Abi yemin ederim.
Aa!
Tamam. <laughs> Ya sıkıldım. Lan sıkıştım lan! Lan sıkıştım!
La yürü yürü.
Oğlum sıkıştım!
La vurdur lan şunu bir.
Allah! Anne anne! Anneciğim! Hop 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 hop!
Ha, Chica, Chica.
Chica Chica! Uslu çocuk! Uslu eating time! Chica hayır! Chica! Hop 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 hop!
Hop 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 hop.
Hop hop hop!
Allah.
Lan ne oluyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun aşırı psikopatça. Gelecek hafta ya bunun devamını getiririm ya da ses tellerimle ilgili hastanede olurum büyük ihtimal. Meycan katıldığın için teşekkürler.
Bir şey değil.
İkinci gecede çok güzel şekilde öldük.
<laughs>
Sesim kısıldı. Ben bir abdest almaya <laughs> gidiyorum. Hepinize yeni bölümlerle görüşmek üzere. Güle güle arkadaşlar.